Yuhanna 3. bölüm 5 ve 6. ayetleri size paylaşacağım. Okuyorum kardeşler. İsa şöyle yanıt verdi. Sana doğrusunu söyleyeyim, bir kimse sudan ve ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremez. Bedenden doğan bedendir, ruhtan doğan ruhtur. Amin. Bugün size dindarlık ve yeniden doğuş başlığıyla paylaşacağım kardeşler. İsa Mesih geldiği zaman onların anlamakta zorlandığı o ilkeleri netleştirmek istedi. Onların kafasını karıştıran, onları anlamakta zorlandığı o ilkeleri Rab ne yapmaya çalıştı? Netleştirmeye çalıştı. O konular nelerdi genellikle? Gerçek ve sahte. Biliyorsunuz gerçek ve sahteyi ayırt etmek çok önemlidir. Günümüzde de bu sahte markaları ayırt edebilecek uzmanlar var. Gerçeği o kadar iyi biliyor ki sahteyi gördüğü zaman, dokunduğu zaman onu ayırt edebiliyor. Ama onu bilmeyen, iyi bilmeyen insanlar gerçekle sahteyi ayırt edemeyip sahteyi bazen gerçekmiş gibi kabullenen insanlar olabiliyor. Tanrı'nın önünde de Tanrı yolunda yürüyen insanlar, Tanrı'nın halkı olarak yaşayan insanlar bazen bazı gerçek olmayan, sahte olan şeyleri gerçekmiş gibi inanıp ardından gidebiliyordu. İsa Mesih neyin gerçek, neyin sahte olduğunu ayırt edebilmeleri için, o kriterleri belirlemek için de yeryüzüne indi kardeşler. Ve ölümle yaşamı ayırt edemiyorlardı. Hangisi ölüme giden yol, hangisi yaşama götüren yol olduğunu o dönemdeki insanlar ayırt edemiyordu. Karanlığın işleriyle ışığın işlerini ayırt edemiyorlardı bazen. Karanlığın işlerine ortak olduğu halde rahatsızlık duymuyorlardı ve bundan rahatsızlık duymakla kalmayıp bunların yanlış yollarından geri dönmüyorlardı ve doğru yaptıklarını düşünebiliyorlardı. Ve İsa Mesih ne yaptı geldiğinde? Karanlığın işlerinin ne olduğunu, ışığın işlerinin ne olduğunu onlara çok net bir şekilde gösterdiğini görüyoruz. Ve Tanrı'nın çocuklarıyla düşmana ait olanların, dindarlıkla gerçek imanın ne olduğunu, o ilkelerin nasıl birbirine zıt olduğunu İsa Mesih ne yaptı? Gelip onu bizlere gerçeği gösterdi. Ve Yuhanna kitabına baktığımız zaman Yuhanna kitabı bu iki zıt ilkeleri çok fazla kullandığını görüyoruz kitabında. Yuhanna kitabında ne yapıyor? Işıkla karanlığın işlerinin neler olduğunu, onların nasıl ayrılması gerektiğini ve karanlıktan nasıl ışığa geçilmesi gerektiğini, bu gibi şeyleri bize Yuhanna kitabında çok net şekilde anlattığını görüyoruz ve biz bu konuları orada daha çok okuyoruz. Ve bugün ben size neyi anlatacağım? Bugün dindarlıkla gerçek iman ilkelerini birbirinden ne kadar zıt olduğunu. Bizim bakışımıza göre dindarlıkla iman arasında pek bir fark olmayabilir. Ama kutsal kitabın öğretisine göre baktığımız zaman dindarlıkla gerçek iman arasında çok çok büyük bir farklılık vardır. Ve biz bunların farkına varmamız gerekiyor. Neden biliyor musunuz?
Kardeşler, bunları ayırt edemezsek, bunların farkına varıp doğru bir şekilde yaşamazsak Tanrı'nın egemenliğine girip de girmemek arasında fark oluyor. Bunları doğru bir şekilde ayırt edemezsek ölümle yaşam arasında bir fark oluyor hayatımızda. Çok büyük fark değil mi? İsa Mesih neden bunları bize net bir şekilde belirtmek istediğini, onları net bir şekilde ayırmak istediğini anlayabiliyor muyuz? Çünkü o bize yaşam vermeye geldi. Ve biz yaşamla ölümü ayırt edebilmemiz için, doğru yolu seçebilmemiz için İsa Mesih bunları bize kesin bir şekilde, net bir şekilde kriterlerini belirtip anlattığını görüyoruz. Bugün Yuhanna bölümünde okuduğumuz ayetler aslında İsa ile Nikodim adında bir adamın arasında geçen bir diyalogtu. Nikodim biliyorsunuz sadece Yuhanna kitabında geçiyor. Ne yapmıştı o? İsa ile birlikte görüşüp bir gece İsa'nın yanına gidip İsa ile sohbet ediyordu ve o diyalog Yuhanna bölümünde sadece Yuhanna müjdesinde açığa çıkıyor. Ve Yuhanna kitabında onun Nikodim'in nasıl bir adam olduğunu ifade ediyor. Çok dindar bir adam olduğunu ifade ediyor. Çok dindar bir adam olduğunu. Nikodim çok dindar bir adamdı ve dindarlık sözünün sözlük anlamı nedir? Dinin kurallarını, ilkelerini yerine getiren, eksiksiz olarak yerine getiren ve o dine sıkı sıkı bağlı olan kimsedir, değil mi? Dindar olan. Ve bu adamın hayatına baktığımız zaman bu adam da çok iyi, çok katı bir dindar adam olduğunu görüyoruz. Dinin kurallarını yerine getiren, uygulayan, öğreten bir adam olduğunu görüyoruz. Ve Yuhanna kitabında onunla ilgili şu terimleri, şu ifadeleri kullanıyor, onun dindarlığını ifade ederken. O bir Ferisiydi diyor. Ferisi neydi? Kimlerdi Ferisiler? Yahudilerin en katı, Tanrı sözünü böyle hassas titizlikle araştırıp uygulamaya çalışan bir mezhebiydi değil mi? Tanrı sözünü çok iyi biliyorlardı ve halk tarafından çok saygı duyuluyorlardı. Neden? Çünkü Tanrı'nın sözünü harfi harfine yerine getirmeye çalışan, çok böyle titiz bir şekilde yaşamaya çalışan, Tanrı'nın önünde yaşayan bir mezhep olduğu için o mezhebe ait insanlar saygı görüyordu ve Nikodim de Ferisilerden biriydi kardeşler. Halk tarafından çok saygı duran, Tanrı sözünü çok iyi bilen ve onu titizlikle yerine getiren bir adam olduğunu okuyabiliyoruz. Ve onun ayrıca Yahudilerin en yüksek dini ve siyasi konseyi olan Sanhedrin'in bir üyesi olduğunu anlıyoruz kardeşler. Sanhedrin'i biz çok basit bir konsey diye düşünebiliriz ama İsrail'de bir konsey vardı ve oraya girebilecek insan sayısı sınırlıydı. Herkes giremiyordu. Oraya elit insanlar, soylular ve kutsal yasayı iyi bilen insanlar ve ahlaksal olarak da çok önemli olan insanlar girebiliyordu. Oraya kimler girebiliyordu o konseye? Başkâhinler giriyordu. Başkâhinler kimdi?
Tanrı ile insan arasında aracılık yapan, halkın günahlarını bağışlatan, Tanrı'nın tapınağında bulunan kişiydi, değil mi? O konseye kim girebiliyormuş? Başkahinler giriyormuş. Halkın ihtiyarları, soylu kişiler giriyormuş. Okumuş, eğitimli insanlar girdiğini görüyoruz. Ayrıca o topluluğa, konseye din bilginleri girdiğini görüyoruz. Tanrı'nın yasasını çok iyi bilen, araştırmış din bilginleri vardı ve onlar ancak o konseye girebiliyordu ve kahinler, Tanrı'nın tapınağında hizmet eden kahinler o konseye girebiliyordu. Ve buraya girerken önemli olan noktalar onun iman yaşantısı, onun Tanrı'nın yasasını çok iyi bilip uygulamasıyla beraber ahlaksal yönden de temiz bir insan olması gerekiyordu. Yani biz Nikodim'e baktığımız zaman ne görüyoruz? Bir dindarda olması gereken her şeyi görebiliyoruz. Yasayı biliyor mu? En iyi şekilde. Öğrenmiş mi? Öğrenmiş. Öğretiyor mu? Öğretiyor. Saygı görüyor mu? Görüyor. Onu yerine getiriyor mu? Getiriyor. Titiz bir şekilde yerine getiriyor. Ahlaksal yönden temiz mi? Temiz bir hayat mı yaşamaya çalışıyor? Yapıyor, değil mi kardeşler? Ve bununla kalmayıp onun hakkında şöyle bir bilgi veriyor. O aslında İsa'ya da inandığını gösteriyor. Okuduğumuz zaman bu bölümü İsa'ya şöyle diyor. Diyor ki Tanrı'dan gelmiş bir öğretmen olduğunu inanıyorum diyor. Biliyoruz diyor. Tanrı'dan gelmiş bir insan olduğunu nasıl anlıyoruz? Senin yaptığın işleri, senin yaptığın mucizeleri, senin öğretilerini gördüğümüz zaman bunu normal bir insan yapamaz. Tanrı'nın birlikte olduğu bir insan ancak bunu yapabilir ve biz senin Tanrı'dan gelen, Tanrı'yla birlikte olan biri olduğuna inanıyoruz diyor. Kardeşler, böyle bir inanç bizde var mı? Böylesine bir gayret bizde var mı? Açıkçası bazen kendimle kıyasladığım zaman Nikodim'deki bu temiz vicdan, ahlaksal yaşantı ya da Tanrı'nın sözünü bu kadar derinlemesine araştırıp uygulama gibi bir yürek bazen kendimde bile göremiyorum. Savsakladığım, boş verdiğim, önemsemediğim zamanlar oluyor. Ama Nikodim'e baktığımız zaman onun Tanrı'nın nasıl bir hayatı olduğunu görebiliyoruz. Ve biz böyle bir kişinin Tanrı'nın egemenliğine girebileceğini düşünüyoruz. Değil mi? Böyle bir insan Tanrı egemenliğine girmeyecek de kim girecek? Böylesine dindar, böylesine Tanrı'nın sözünü okuyup uygulayan bir insan Tanrı egemenliğine girmeyecek, kim girecek? Ahlaksal yönden temiz olan bir insan girmeyecek de kim girecek diye düşünüyoruz, değil mi kardeşler? Ama kutsal kitap bugün İsa Mesih'in aracılığıyla bize ne öğretiyor biliyor musunuz? Dindarlık bizi sonsuz yaşamaya götürecek bir şey, anahtar değildir. O yeterli değildir. Temiz vicdan yeterli değildir. Tanrı'nın sözlerini okuyup uygulamak, onu öğretmek, öğrenmek bizim sonsuz yaşama, Tanrı egemenliğine girmemiz için yeterli değildir. Çok önemli bir şey eksiktir burada. Ve birçok insan, Nikodim gibi yaşayan birçok insan şu düşünceye sahiptir.
<clears throat> Diyor ki ben iyi ve temiz bir yürekle yaşasam Tanrı beni kendi yanına alacak. Tanrı'nın da iyi ve temiz olmak önemlidir. Ben kötülük yapmıyorsam yeterlidir diyor. Ya da ahlaklı bir yaşam yaşasam Tanrı'nın cennetine tabii ki benim gibi kişi girebileceğini düşünebiliyor. Ben ahlaklıysam, temiz bir ahlaka sahipsem Tanrı benim gibi adamı yanına alacağını söylüyor. Birçok insan bu şekilde düşünüyor. Ama kutsal kitapta diyor ki kötü ağaçtan iyi meyve beklenir mi?
Hayır.
Hepimiz günahkarsak bizim yaptığımız iyilik, bizim doğruluğumuz ne kadar iyi, ne kadar doğru. Bizim ahlaksal temizliğimiz ne kadar temiz, kime göre temiz, neye göre temiz? Bunlar yeterli mi Tanrı'nın açısından baktığımız zaman? Ve sırf bununla değil, insanlar ne yapıyor? İmanlar arasında da var. Diyor ki ben Tanrı'nın sözünü daha gayretle okuyacağım. Tanrı'yı daha gayretle araştıracağım. Kardeşler bunlar imanlıda o da olması gereken, gerçek imanlıda olması gereken özellikler değil mi? Tabii ki olması gereken şeyler. Tanrı'nın sözünü okumamızı Tanrı istiyor. O söze göre yaşamamızı Tanrı istiyor. Ama insanlar ne yapıyor? Tanrı'nın sözüne odaklanıp sadece Tanrı'nın sözünü okuyarak, onları ezberleyerek, onları araştırarak, onları hayatında uygulayarak cennete girebileceğini düşünüyor. Ama bu da yetersiz kardeşler. Kutsal kitap bunun da yetersiz olduğunu oluyor. Önerir ve tapınmaya katılan insanların, gayretle tapınan, tapınmaları aksatmayan, Tanrı önünde o hizmette görev alan kişilerin de ne diyor? İnsanlar ne düşünüyor? Ben Tanrı önünde hizmet ediyorum, ben Tanrı'ya tapınıyorum. Tanrı tabii ki benim gibi kişiyi cennetine alacak. Ben Tanrı'nın egemenliğine girebilirim diye düşünüyor. Ama kutsal kitap senin Rabbin önündeki tapınman da, senin hizmetin de, senin cennete girebilmen için bir anahtar olmadığını, yetersiz olduğunu kutsal kitap aracıyla bu bize söylemektedir kardeşler. Yani benim doğruluğum, benim gayretim, benim temiz yüreğim ne yapıyor? Benim Tanrı'nın egemenliğime girmeme yeterli değil kardeşler.
Değil.
Bugün onu söylüyor. Ama bizler genelde insansal olarak en çok neye inanıyoruz? Bu kadar yeterlilik bende varsa tabii ki Tanrı beni cennetine alacak. Tabii ki sonsuz yaşamı bana verecek gibi. Ve bu birçok inançta var kardeşler. Birçok inançta var. Ama İsa Mesih'in bize öğrettiğine bakalım biraz da. Ayrıca bugün okuduğum o bölümün bir üstünde hemen 2. Yuhanna 2. bölüm 23-25'te şöyle bir ayet geçiyor. İsa Mesih Yeruşalim'de bulunduğu sırada diyor, gerçekleştirdiği belirtileri gören birçokları onun adına iman etti diyor. Ne diyor? Onun mucizelerini görüp birçokları onun adına iman etti. İsa Mesih ne yapıyor? Tepkisi ne onlara karşı? Diyor ki ama İsa bütün insanların yüreğini bildiği için onlara güvenmiyordu.
Onlara güvenmiyor. Onlara.
Neden İsa güvenmiyordu? Onlar ağızlarıyla İsa'ya inandığını söylemiyor muydu? İman ettiğini söylemiyor muydu? Hareketleriyle İsa'nın peşinden gittiğini, İsa'yı aradıklarını, İsa'nın gittiği yerden gittiklerini, İsa'nın o yaptığı işleri sevinçle karşıladıklarını kendi hayatlarında göstermiyor muydu? Hareketleriyle göstermiyor muydu?
Gösteriyordu. Ama diyor ki İsa Mesih insanların yüreğinden geçeni bilir diyor. Ve onlara güvenmiyor. Neden? İsa Mesih onların yüreklerine baktığında en önemli şeyin eksik olduğunu görüyor. Gayretleri var mı? Var. Tanrı'nın adını ağızlarına alıyorlar mı? Alıyorlar. Tanrı'nın sözlerini sevinçle karşılıyor mu? Karşılıyorlar. Ama en önemli şey onlarda da eksik olduğunu görüyor. Ve bugün İsa Mesih bu insanların yüreğine bakıp onlara güvenmediği gibi Nikodim'in yüreğini de gördü ve ne yaptı? Nikodim'in o dindarlığını, saygı gören dindarlığını, Nikodim'in o Tanrı'nın önündeki yaşadığı temiz hayatta gördüğünde onun yeterli olmadığını gördü. Onun yüreğinde en önemli şeyin eksik olduğunu gördü. Gerçek şeyin, olması gereken şeyin onun yüreğinde olmadığını gördü. Ve İsa Mesih ona ne diyor biliyor musunuz kardeşler? Direkt sohbet ederken hiç lafı dolandırmıyor, uzatmadan. O Rabbi İsa'yı da övüyor. Sen işte böylesin, sen böylesin. Hem onu överken bir yandan da ne almak istiyor? Kabullenmek istiyor İsa'ya. Ben seni böyle inanıyorum, ben böyle biriyim gibisini yansıtıyor değil mi? Ama İsa Mesih ona ne diyor? 3. ayette bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine göremez diyor. Göremez. Bu göremez denilen kelime aslında az önce dediğiniz gibi giremez kelimeyle deneyimleyemez kelimeyle aynı anlama geliyor. Yani nedir? Biz Tanrı'nı yeniden doğmazsak ne yapamayız? Tanrı'nın egemenliğini, Tanrı'nın cennetini göremeyiz ya da oraya giremeyiz ya da onu deneyimleyemeyiz diye İsa Mesih çok net bir şekilde söylüyor. Sen istersen İbrahim'in soyundan gel. Senin baban isterse İbrahim olsun, Davut olsun, önemli değil. Hangi soydan, hangi ırktan olsun önemli değil. Senin ırkın, senin seviyen, senin yetiştiğin, eğitim aldığın şeyler önemli değil Tanrı'nın. Senin ahlakın o kadar önemli değil. Tabii bunu yanlış yere çekersek bizlerin ahlaksızlığı da önemli değil, ahlaklı bir yaşam yaşaması önemli değil gibi algılamak tamamen yanlış. Benim burada daha çok vurguladığım bir nokta var. Hristiyan bir kişi diyor ki günahtan uzak dur, Tanrı'ya iman eden günahtan nefret eder diyor. Günah işlemez diyor. Benim söylemek istediğim o ahlaksal yaşam içine bu da giriyor. Anlatabildim mi? Benim burada vurgulamak istediğim nokta başka bir şey. İsa ona direkt şunu söylüyor. Senin gayretin, senin dindarlığın, senin doğruluğun Tanrı'nın egemenliğine giremezsin. Ancak neyle girebilirsin?
Yeniden.
Yeniden doğarak. Yeniden doğmak nedir kardeşler? Bunu İsa Mesih bize açıklıyor aslında. Yeniden doğmak nedir? Çünkü bunu Nikodim de anlamamıştı. Yeniden doğmak demek Grekçe ile sadece yeniden doğma anlamında, tekrar doğma anlamında değil. O kelimenin birkaç tane anlamı tamamen doğmak, yukarıdan doğmak anlamına geliyor. Bu ne anlamına geliyor? Yukarıdan doğmak tamamen Tanrı'dan doğmak anlamına geliyor.
Bizim yeniden doğmamız demek Tanrı'dan doğmamız gerekiyor. Bizler annemizin rahminden doğduk, dünyaya çıktık değil mi? Ama Tanrı'nın egemenliğine girebilmek için bu yeterli değil. Annemizin karnından çıkmamız, dünyaya doğmamız, İbrahim'in soyundan gel, nerede olmamız o önemli değil. Tanrı'dan da doğmamız gerekiyor. Göksel egemenliğe girebilmek için Tanrı'dan doğmamız gerekiyor kardeşler. Ve Tanrı'dan doğmak kelimesini, bu ifadeyi Nikodim anlamıyor. İsa Mesih'e diyor ki nasıl yaşlı bir adam doğabilir? Annesinin rahmine ikinci kez girip nasıl doğabilir diye soruyor. Kendisi neydi? Kutsal yazı uzmanı. Tanrı sözünü çok iyi bilen biri. Ve Tanrı'nın eski anlaşmada verdiği vaatlere baktığımızda bir yenilik getireceğini, yeni bir yaşam vereceğini, yeni bir yürek vereceğini dair vaatleri vardı. Birçok peygamberlik sözlerinde vardı. Eğer bunu gerçekten okuyan, gerçekten anlayan biri ise bugün İsa Mesih'in söylediğini de anlaması gerekiyordu. Bugün İsa Mesih'in vurguladığı noktayı anlaması gerekiyor. Çünkü Ferisilerin okuduğu kitaplar içinde peygamberlik kitapları da vardı. Ve birçok peygamberlik kitabında Tanrı'nın verdiği vaatler vardı. Bugün ben bir tanesini size okuyacağım. Hezekiel 36. bölüm 25 ve 27. ayetlerde Tanrı halkına şunu söylüyor. İyi dinlemeniz gerekiyor ki farkı anlayasınız. Yeniden doğmanın ne olduğunu. Üzerinize temiz su dökeceğim. Dökeceğim diyor. Arınacaksınız. Sizi bütün kirliliklerinizden ve putlarınızdan arındıracağım. Size yeni bir yürek verecek, içinize yeni bir ruh koyacağım. İçinizdeki taştan yüreği çıkaracak, size etten bir yürek vereceğim. Ruhumu içinize koyacağım. Kurallarımı izlemenizi, buyruklarıma uyup onları uygulamanızı sağlayacağım. Şimdi bu vaat İsrail halkına verilmiş, Tanrı'ya iman eden, sadece İsrail'e, Tanrı'nın halkı olan, Tanrı'ya iman eden tüm insanlara verilen bir vaat. Ben sizi sürekli burada sizin gayretiniz sizi temizleyecek demiyor. Sizin doğruluğunuz sizi temizleyecek demiyor. Sizin kurallar uyma. Çünkü ben size fırsatlar verdiğimde sizin doğruluğunuzda Tanrı'nın sözünü yerine getiremiyorsunuz. Tanrı'yı hoşnut edecek bir şekilde yaşamıyorsunuz. Tanrı'nın istediği o tapınmayı yapamıyorsunuz. Tanrı'nın verdiği o temiz yüreği kirlettiniz ve Tanrı'nın istediği o yürekle yaşamıyorsunuz. Birbirinize haksızlık yapıyorsunuz ve sizin gayretiniz onu düzeltemez. Bunu Tanrı bildiği için halkına ne diyor? Ben sizi suyla temizleyeceğim diyor. İsa Mesih ne diyor? Tanrı egemenliğine girmeniz için sudan ve ruhtan doğmanız gerekiyor. İsa Mesih'in vurguladığı vaat hangisi? Bu Hezekiel'de geçen vaat Tanrı'nın vaadi. Sizin gayretiniz değil. Siz bunu yapamazsınız ama Tanrı'dan gelen o yaşam suyu sizin bütün kirliliklerinizi arındıracak.
Yüreğinizdeki o kötülükleri alıp götürecek. Sizi o kirli alışkanlıklarınızdan sizi özgür kılacak. Size yeni bir yürek verecek, yeni bir yaratılış verecek. Bunu Rabbin ruhu yapacak, Tanrı ruhu yapacak. Diyor ki benim ruhum içinize gelecek ve sizler yenileneceksiniz. Yeni bir yürek alacaksınız. Demek ki yeniden doğmak ne demek? Rab'den doğmak demek, Rabbin ruhundan doğmak demek. Onun o yaşam suyunda arındırmak, günahlarımızdan arındırmak demek kardeşler. Ve bunu söylediği halde Nikodim bunu anlayabiliyor mu kardeşler? Anlayamıyor. Ruhtan doğmayan kişi ruhun sözünü anlayamaz. Bugün de Rab'de imanlı, gerçek imanlı olmayan dindarlar Tanrı'nın sözünü okuduğu halde Tanrı'nın amacını anlayamıyor. Rabbin sözünü duyduğu halde Tanrı'nın isteğini kavrayamıyor. Neden? Çünkü yüreği tamamen ruhtan doğmadığı için. Bedenin sözlerini dinlediği zaman ona coşuyor. Onu istiyor, onu arıyor. Kulağa hoşnut eden sözleri dinlemek için oraya buraya gidiyor ama ruhu yaşatan, ruhumuzu güçlendiren Rabbin önüne gelmiyor. Gerçek Rabbin sözünü dinleyemiyor. Neden? Ruhtan doğmadığı için. Nikodim'in o dindarlığı, o temiz yüreği Rabbin sözünü anlamak için yeterli değildi. Tanrı'nın önüne çıkabilmesi için yeterli değildi. Tanrı egemenliğine girmesi için yeterli tek bir şey vardı. Yeniden doğması gerekiyordu. Ruhtan doğması gerekiyordu. Günahlarından arınması gerekiyordu. Kimin aracılığıyla? Tanrı'nın aracılığıyla arınması gerekiyordu. Tanrı'nın yardımıyla yeniden doğması gerekiyordu. İnsanın gayretiyle, gücüyle değil. İnsanın bilgeliğiyle değil kardeşler. Ve İsa Mesih yeniden doğmanın, yani yukarıdan doğmanın ne olduğunu bu adam anlamayınca, Nikodim anlamayınca İsa Mesih onu anlayacağı dilde anlatmaya çalışıyor. O hangi konuda uzmandı dedik Murat? İsa Mesih, Nikodim hangi konuda uzmandı? Kutsal yasada uzmandı değil mi? Kutsal yasada uzman olduğu için İsa Mesih ne yaptı? Onun kutsal eski ahitte olan bir olayı hatırlatarak onun nasıl yeniden doğabileceğini ona gösterdi. Çölde Sayı 21. bölüm 4. ve 8. ayete baktığınızda orada tunç yılan olayı hatırlıyor musunuz? Tunç yılan olayı. Bir olay vardı. Ne yapmıştı? Tanrı İsrail halkını çölde yönlendiriyor. Onlara gerekli olan ihtiyaçlarını veriyor. Tanrı onları eğitiyor. Tanrı onları bereketliyor. Tanrı onlara her konuda yardım ederken İsrail halkı Musa ile Tanrı'ya ne yapıyor? İsyan ediyor. Çıkışıyor. Tanrı'ya ne yapıyor? Diyor ki bizi eski yaşantımıza geri gönder. Mısır'daki o köle yaşantısına geri gönder diyor. Ve Tanrı o sözü duyduğunda onlar arasında ne oluyor biliyor musunuz? Zehirli yılanlar türüyor ve o yılanlar onları, aslında çölde zehirli yılan akrep vardı. Şimdiye kadar sokmamasının sebebi kimin koruması altındaydı? Ama Tanrı'nın elini çektiği zaman ne oluyor kardeşler? Onun koruması olmadığı zaman ne oluyor? Ölüm geliyor. Bu günahla bağlantılı oluyor. Tanrı'dan uzaklaşmak günahtır. Tanrı'dan kopmak demek günahtır. Tanrı isteğine uymamak günahtır. Ve günah iş girdiği zaman ne yapıyor? Bize ölüm geliyor. Ve bu halka ne geldi? Ölüm geldi. Ve Tanrı ne yapıyor Musa'ya? Diyor ki git tunçtan bir yılan da yap. Onu bir direğe dik, onu yükseğe koy.
Yılan tarafından ısırılanlar nereye baksın diyor? Tunç yılana baksın, o zaman yaşayacak. Kardeşler, bu aklın erebileceği bir yöntem mi? Mantıkla anlayabileceğimiz bir yöntem mi? Kolaylıkla kabul edebileceğimiz bir yöntem mi? Değil, değil, değil mi kardeşler? Çünkü tunç yılana baktığı zaman iyileşeceğini söylüyor orada. Yani bu olay aslında bu konuda uzman olan Nikodim, İsa Mesih'in söylediği şeyi yine anlaması gerekiyor ama anlamıyor. Burada İsa Mesih, bak bu biraz daha açmam gerekiyor bu tunç yılan hikayesini. Kardeşler, zehirli yılanlarla ısırılanlar gidip ilaç alıp yaralarını sürdüler mi? Ya da o ısırılanlar gidip yılanla savaştı ya da yılandan kaçıp bir şeyler yaptılar mı? İsa Tanrı ona öyle bir şey emretti mi? Gidin yılanlardan savaşın ya da yılanları gördüğünüz yerde öldürün diye bir emir verdi mi? Kaçın diye bir şey söyledi mi? Öyle bir şey de yok. Onlar o direkteki asıl olan tunç yılana gidip servetlerini verip sunu olarak verdiler mi? Musa'ya baktılar mı yardım için, yaşamak için? Yok. Kime baktılar? Tunç yılan ve onun arkasında çalışan Tanrı'ya baktılar. Neyle baktılar? İmanla baktılar. İman olmadan yaşayamazlar kardeşler. Burada neyi gösteriyor? Senin gayretin, senin çaban o yılanın zehrinden seni kurtarmayacak. Ama Tanrı'nın koyduğu yöntem, direğe asılmış o tunç yılana baktığın zaman, imanla baktığın zaman yaşayacaksın diyor. İsa Mesih'in söylediği şey buydu. Ben sizleri ölümden kurtaracak, sonsuz yaşama götürecek, direğe asılacak, yükseltilecek o varlığım diyor.
Amin. Haleluya.
Sizi o kandıran, ölüme götüren şeyden sizi kurtaracak şey sizin doğruluğunuz, gayretiniz değil. Çarmıha gerilecek, benim sayemde olacak diyor. Bana iman eden yaşayacak diyor. Bana iman eden yaşayacak. İsa Mesih'in o ağaca asılması, ona bakılması ve oradan sonsuz yaşam almak için ne gerekiyor? İman gerekiyor. Onun bizim yerimize öldüğünü, bize sonsuz yaşamı vereceğine iman ettiğimiz zaman bizlere o yaşamın o sonsuz yaşam geliyor. Ve bununla kalmıyor, ikinci olarak İsa Mesih nasıl yükseltildi? Ölümden dirilerek göğe yükseltildi, değil mi? Tanrı'nın yanına gitti. Çarmıhta bizim günahlarımız için bir bedel ödediği için biz ona bakarak yaşıyoruz, iman ederek yaşıyoruz. İkincisi, İsa Mesih göğe gittiği gibi tekrar gelecektir kardeşler. Ve bugünler biz de nereye bakarak yaşıyoruz yine? Göğe bakıyoruz. Neyle bakıyoruz? İmanla bakıyoruz. Mesih bir gün gelecek ve bizi yanına alacak. Amin. Gerçek kurtuluşu o zaman tamamlayacak. Amin. Ve biz onunla sonsuza dek birlikte yaşayacağız. Ve biz bunu imanla alabiliriz. Bu hiçbir şekilde bizim yaşadığımız dindarlıkla olacak şey değil kardeşler. Bunu çok net bir şekilde İsa Mesih Nikodim'e bildirdiğini görüyoruz. Ve bugün okuduğumuz bölüm aslında kardeşler neden önemli? Çünkü Tanrı'nın tapınağında, az önce de söylediğim gibi kilisede iman hayatını yaşarken dindarlıkla gerçek imanı ayırt edemeyenler var. Dindarlıkla yeni doğuşu ayırt edemeyenler var. Dindarlığı yeni doğuş olarak görenler var. Dindarlığı sonsuz yaşama girecek gerçek iman olarak görenler var. Dindarlığı bir anahtar olarak görenler var. Ama Rab bizi uyarıyor kardeşler. Dindarlıkla Tanrı'nın egemenliğine giremeyiz. Dindarlıkla kurtulamayız. Yaptığımız gayretler boş değil, evet önemlidir. Bu imanın hayatında da olması gerekir. Ama en önemli olan nokta, yüreğimizde gerçekten bulunması gereken nokta, İsa Mesih'e gerçekten iman etmemiz gerekiyor. Yeniden doğmamız gerekiyor. O zaman yeni doğan kişilerde ne oluyor? Yeni bir yaşam oluyor. Yeni bir yürek oluyor. Nikodim'e bakalım kardeşler. İsa Mesih ile buluşmadan önce onun dindarlığının boş olduğunu fark ediyor. O kiminle görüştükten sonra hayatı değişiyor? İsa ile görüştükten sonra, İsa ile konuştuktan sonra, ona iman ettikten sonra onun hayatı değişiyor. Ve Nikodim'in hayatını değiştiğini nasıl anlayabiliyoruz? Yuhanna 7. bölüme baktığımız zaman onun orada ne görüyoruz? 50. 52. ayetlerde Sanhedrin'in üyeleri İsa'yı yargılamak istiyor. İsa'yı yargılayıp suçlu çıkarmak istiyor. Ama Nikodim öne çıkarak şunu söylüyor. Kardeşler diyor, bir kişinin dinlemeden, onun ne yaptığını anlamadan yargılamak doğru olur mu? Ne yapmak gerekiyor? Bir yargıç da olsa, adaletli bir yargıç olsa onu dinlemek, onu anlamaya, onun yaptıklarını anlamaya çalışması gerekiyor, değil mi? Nikodim ne yaptı? İsa'ya gitti geceleyin. Ne yaptı? Onu dinledi, değil mi? Onun ne yaptığını anladı. Ondan sonra ne oldu? Onun hayatı değişti. Ve şimdi aynı grupta olan üyelere ne diyor? Bizim dindarlığımızla, bizim düşüncelerimizle insanları yargılamayın. Önce onu bir dinleyin. Önce onun yaptıklarını anlamaya çalışın. Bunun için ne gerekiyor? İsa ile buluşmak gerekiyor. Ne gerekiyor? İsa ile iletişim gerekiyor. Ne gerekiyor? İsa ile yürümek gerekiyor. Onun o gösterdiği yollarda yürümek gerekiyor. Ve onun İsa'nın öğrencisi olduğunun diğer bir kanıtı da Yuhanna 19. bölümde İsa Mesih 39-42. ayetlere baktığımızda Nikodim ne yapıyor? İsa Mesih öldüğünde çarmıhta onun cesedini o Yusuf'la beraber indirdiklerinde kendisi mür alıyor, 30 litre mi daha fazla bir 30 hin, yani o zamanki tartılara göre mür getiriyor, baharatlar getiriyor. Ne yapıyor? İsa'nın bedenine sürüyor, onu ketenle sarıyorlar ve mezara koyuyorlar. Bunu genellikle İsa Mesih'in ardından da onun öğrencileri olan kişiler yapıyor ve Nikodim'in İsa'nın artık bir öğrencisi olduğunu, onun yoluna giden biri olduğunu görüyoruz kardeşler. Yani bir kişinin hayatı nasıl değişiyor?
Görebiliyor musunuz? İsa Mesih'e imanla değişiyor. O karanlıktaydı, gece İsa ile görüştü. Ama İsa onu nereye çekti? Işığa çekti. O onun dindarlığı onu sonsuz yaşama götürmeyecekti. O ölüme gidiyordu ama İsa Mesih onu nereye çekti? Sonsuz yaşama çekti. Demek ki İsa Mesih'e iman, gerçek iman bununla kalmıyor. Hem bizi ölümden yaşama, hem karanlıktan ışığa çekiyor, hem de bizim hayatımızı değiştiriyor kardeşler. Hayatımızın değişmesi gerekiyor. Yüreğimizin değişmesi gerekiyor. Düşüncelerimizin değişmesi gerekiyor. Tanrı'nın isteğine uygun bir şekilde yaşamak için. Tanrı'yı hoşnut eden o şeyleri yapabilmek için. Dindarlıkla yeniden doğmuş bir kişi ayırt etmek için bunu görmek gerekiyor. Tanrı'nın sözlerini anlayabiliyor musunuz? Tanrı'nın sözleri sizin yüreğinize dokunuyor mu? O söz sizi daha çok Tanrı önüne itiyor mu? Tanrı'nın ruhtan doğdunuz kardeşler. Tanrı'nın sözünü öğrenmek istiyor musunuz? Tanrı'yı daha çok tanımak istiyor musunuz? O amaç Tanrı'ya benzemek mi? Gerçek imanlısınız. Ruhtan doğmuşsunuz. Ama onu göstermelik, bilgelik taslamak için yapıyorsanız kardeşler, o ruhtan doğmamış dindarlıktır. İnsanlar gösteriş için bir iman yaşantısı yaşıyorsak bu ruhtan doğmadığımız, gerçek olmayan bir dindarlık olduğunu görüyoruz kardeşler. Bu yüzden bizler yüreklerimizde bugün de İsa'yı açmamız gerekiyor kardeşler. Ne konuda açmamız gerekiyor? Nikodim o karanlıkta geceleyin İsa'ya gidip aydınlığa kavuştuğu gibi İsa Mesih bugün de bizleri bekliyor. Bizim karanlığımızı aydınlığa çevirmek için, bizim ölümümüzü yaşama çevirmek için, bizi o umutsuz dünyadan gerçeğe çekmek için, hayatımızı yenilemek için bugün bize fırsat veriyor ve ona gelmemizi bekliyor. Bizimle Tanrı arasındaki en büyük duvar günah. Ama Tanrı ne yapıyor? Sevgisiyle o duvarı öncelikle kaldırdı. Ne yaptı? Ona gelebilecek yolu açtı kardeşler. Ve bugün biz onun tahtına, lütuf tahtına yaklaşabiliriz. İsa Mesih'in lütfuyla, onun kanı aracılığıyla onun önüne çıkabilir, yenilenebiliriz kardeşler.